Bu videoda Corona kameradan bahsedeceğim. Öncelikle render ayarınızı Corona Render'a getirin. Bunun için F10'a basabilirsiniz ya da rendering kısmından Render Setup'a geliyoruz. Buradan Corona Render'ı seçiyorsunuz. Daha sonra da kameramızı yerleştireceğiz. Sahnemizi açtığımız zaman karşımıza Corona Toolbar bu şekilde geliyor. Bunu istediğimiz yere sürükleyebiliyoruz. Daha önceki videoda da bahsetmiştim. İki tane kameramız var. Bir tanesi bu şekilde, diğeri de bu şekilde. Bunların farkı neydi hatırlıyor musunuz? Bu kamerayla nasıl bir bakış açısı ayarlıyorsak buna bastığımız zaman o bakış açısına kamera koyuyordu. Diğer kamerayla da hedefini belirleyerek koyuyorduk. Bunları zaten söylemiştim. Şimdi detaylarına girelim. Corona kameranın özelliklerinden bahsedelim. Bunun için sahneye ne yapalım? Bir plane çizelim. Bir tane de teapot çizelim. Kamerayı yerleştirirken genelde top görünüşten yerleştiriyorum. Kameramızı nasıl yerleştireceğiz? Önce ekranın herhangi bir yerine tıklıyorum. Tabi direkt tıklamıyorum. <laughs> Sol mouse'un sol tuşuna basıyorum ve uzatıyorum bunu. Daha sonra da hedefim neresiyse orada bırakıyorum. Mesela burada bırakayım. Kameramı görmek için de C'ye basıyorum. Ya da şuradan görelim. C diyelim. Burada kameramın yüksekliğini ayarlamak için ister front görünüşten Move aracıyla kameramı taşıyabilirim. Ya da Corona kameraya gelip ekranımı aktif hale getirip sarı çizgiyle aktif hale geliyor. Mouse'un orta tuşuna basarak aşağıya yukarıya pan hareketleri yapabilirim. Bu arada Shift'e basarak yaparsanız eğer herhangi bir yere sağa sola doğru kayma olmaz. Ama Shift'e basmayıp da taşırsanız sağa sola doğru da bir kayma yaparsınız. Bu da ek bilgi olsun. Alt W ile ekranımı büyütüyorum. Ve kameramı bu şekilde yerleştiriyorum. Kameramın aktif olduğunu nereden biliyorum? Şurada Corona kamera yazıyor. Buradan zaten Max kullananlar bilirler. Başka görünüşlere geçebiliyorsunuz buradan. Daha sonra render aktif render yapalım. Ne denir? İnteraktif render yapalım. Alt W ile ekranımı küçültüyorum. Şurayı da interaktif render'a çevireceğim. Yani interaktif render ne demek? Sen burada ne yapıyorsan burada da onu görüyorsun. Front görünüşüme geliyorum. Bu sekmeden şöyle Corona interaktifi seçiyorum. Burada yaptığım değişikliği burada kamerada yaptığım değişikliği hemen renderımda görüyorum. Tabii şu an göremiyoruz. Neden? Çünkü sahnemizde bir ışık yok. Bunun için ben güneş koymaktansa şimdilik bugün sadece kamera ayarlarından bahsedeceğim için sadece ekranımın aydınlanması için bir ışık vereceğim ortama. Bunun için de 8 tuşuna basıp gökyüzüne geliyorum. Environment and Effects kısmına geliyorum. 8 tuşuna basıyorsunuz. Buradan rengini biraz açarsam ortam aydınlanır.
Şu şekilde tamam diyorum. Kapatıyorum onu da. Render'ım burada yaptığım hareketler burada gözüküyor. Mesela çaydanlığı biraz taşırsam aynı şekilde render'ımda da taşınmış olacak. Şöyle bir şey var. Mesela siz sadece kamerada değişiklik yaptığınızda render'ın aktif olmasını istiyorsanız bunu kilitleyebiliyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? Ben buraya geldiğim zaman bana kalkıp da bu tabi hala Corona kamera. Mesela left görünüşüne gelince bunun render'ını almasın. Sadece kameramdayken render alsın. Onu da nasıl yapıyorum? F10'a basıyorsunuz ya da rendering kısmından render setup'a geliyorsunuz. Nerede o render setup? Buradan geliyorum. Kameramı seçiyorum. Corona kamera diyorum ve hedefimi kilitliyorum. Böylece artık bundan sonra buraya geldiğinde ekran render almaz. Sadece buradayken render alır. Şimdi gelelim kameramıza. Kameramızı kilitledik. Modify ayarlarıma geliyorum. Kameramı önce seçmem gerekiyor. Top görünüşüne geliyorum. Top içinde T'ye basıyorum. Kamerama geldim. Buradan da Modify sekmeme gelerek kameramın özelliklerini görüyorum. Şimdi buradan Corona kamerayla ilgili özelliklere bakalım. Target'ı zaten bunu diğer vray kullananlar da biliyor. Target'la hedefini göster ya da gösterme diyorsunuz. Mesela şu an seçili değilken bu hedef çizginiz gözükmüyor ve kamera hedefle birlikte hareket ediyor. Burada target'ı işaretlerseniz eğer hedef çizginiz gözüküyor ve sadece kameranızı ayrı hareket ettirebiliyorsunuz. Burada hedefinizi ayrı hareket ettirebiliyorsunuz. Tekrar Modify'a geliyorum kameram seçiliyken. Target'tan bahsettik. Kaldırıyorsunuz. Çizgi kalkıyor. Tekrar böyle bastığımızda çizgi aktif hale geliyor. Bunun dışında burada neyi kullanıyorum? Mesela Target Distance var. Bunun içinde hedef kısmının uzaklığıyla alakalı. Bu genelde bulanıklık ayarlarıyla alakalı. Hani onunla ilgili daha sonra detaya girelim. Bu ne işe yaradığını şöyle göstereyim size. Ekranın şu çizginin bulanıklığının ne kadar mesafede olacağından bahsediyor. Daha sonra icon size var. Bununla ne yapıyoruz? Kameranın sembolünü büyütüp küçültüyoruz. Yani şu kamera işaretimiz var ya bizim kamera sembolümüz. Bunu arttırarak bu kameramızı da arttırmış oluyoruz. Yani bunlar çok lazım mı? Hiç de lazım değil. Ben zaten kamerayı hiç ellemiyorum. Default ayarında bırakıyorum. Daha sonra frame buffer'dan bilen bilir, bilmeyen de birazdan göstereceğim. Frame buffer'dan ben oynama yapıyorum. Kameramı hiç ellemiyorum. Ama burada özelliklerine bakmaya devam edelim. Fotoğrafik parametre diyor. Burada exposure ayarlarını yapıyorsun. Yani ortamın ne kadar aydınlattığını, aydınlatmak istiyorsun. Onları ayarlıyorsun.
Bunu azalttıkça sizin ekranınız karanlıklaşıyor. Farkında mısınız şu an? Şurada render ayarına bakın. Buradan karanlıklaşıyor. Bunu arttırdıkça da arttırıyor ama bunları kullanmaktansa genelde bu default ayarında bırakılıyor. Yani geldiği gibi bırakın, çok profesyonel değilseniz eğer. Buradan bir render alalım. F9'a basıyorum. Genelde biz buradaki ayarları ellemektense şu exposure bölümünü buradaki exposure'dan kullanıyoruz. Post'a geliyorum. Buradaki exposure ayarıyla oynuyoruz. Yani render alıyorsunuz. Render sahnenize geldiği zaman buradan patlamaları, aydınlatmaları yapabiliyoruz. Kamerayla oynamıyoruz. Ben oynamıyorum daha doğrusu. Devam edelim buradan. Neye gelelim? Field of View var. Bunu genelde ben iç mekanlarda kullanıyorum. Hani kamerayı hiç ellemiyorum diyordum ama burayı elliyorum. Çünkü burada bazen yaklaşmak, uzaklaşmak istediğim zamanlar oluyor. Mesela 20 yapayım burayı. Daha çok yaklaşmış oluyorum kameramla. 45 yapınca uzaklaşmış oluyorum. O şekilde ayarlanıyor. Ya da focal length de aynı işe yarıyor. İster buradan yapın, ister buradan yapın ama genelde ben buradaki ayarı kullanıyorum. Bunu da 45 yapalım. Onun dışında ISO değerleri var. ISO değerini 100 bırakıyorlar. Bu ISO değerini de genelde kamerayla uğraşanlar daha iyi bilir. Bu f-stop olayı bulanıklaşmayla alakalı. Onu da zaten birazdan göstereceğim ne olduğunu. Depth of Field diye bir kısım var. Oradan bunu kullanacağız. F-stop'u. Devam ediyorum. Buradan kullandıklarım. Mesela Object Visibility var. Bu da ne işe yarıyor? Şunu söyleyeyim. Mesela siz render alacaksınız. Sahnenizde bir sürü gereksiz obje var. Mesela ne koyalım? Bir tane de box koyalım şuraya. Hemen kameramı seçip oradaki seçeneğe geliyorum. Modify sekmeme geliyorum. Şurada Object Visibility var. Saklamak istediğiniz objeyi seçiyorsunuz burada. Önce bunu aktif ediyorsunuz. Burada artıya tıklayacağım. Nerede saklamak istediğiniz, render'da gözükmesin dediğim objeleri seçiyorum. Ne gözükmesin? Bu gözükmesin. Hemen render'dan kalkıyor. Bu da gözükmesin. Bu şekilde oluyor. Peki nasıl geri alacağım? Şuradaki yazıyı görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Hangisini geri almak istiyorsun diyor. Box'ı alalım. Ondan sonra Shift'e basarak diğerini de seçtim. Geri gönder diyeceğim. Geriye bastım. Tamam diyorum. Tekrar render'ım da aktif hale geldi. Bunu da bazen kullandığım oluyor. Devam edelim. Burada bu Doff and Motion Blur'da zaten bulanıklaştırma ile alakalı, isminden de anlıyorsunuz. Mesela önce bulanıklaştırma yapabilmek için kamerayı bir tıklıyorum. Enable diyorum. Aktif hale getiriyorum. Şimdi şöyle yapalım. Önce bir F9'a basıp render alayım.
Stop diyelim. Bunu önce bir kaydetmek istiyorum. History kısmına geliyorsunuz. Buradan Store Current diyorsunuz ve buraya bir isim verelim. Mesela bu hepsini seçip Ctrl A ile buna A diyeyim. Devam ediyorum. Bu kalsın. A dedikten sonra Enter'a bastım bu arada. Biraz önce size demiştim ya, bir tane buton var. Onu Depth of Field'da kullanacağız diye. Oraya geliyorum şimdi F-stop'a. Bu değer sizin bulanıklaştırmanızı sağlıyor. Şu kamerada tekrar render'ı görelim. F-stop değerini siz ne kadar düşürürseniz o kadar arkadaki obje bulanıklaşıyor. Biraz daha şöyle sahnemizi bir şey yapalım, geliştirelim. Ön tarafına bir çaydanlık çizeyim. Şöyle bakalım. Top görünüşüne geleyim. Bir tane şuraya şöyle bir çaydanlık çizelim. Şöyle yapalım. Hatta kameramı da biraz uzaklaştırayım. Nereden uzaklaştıracağım? Burada hazır ayarla şeyler var. Butonlar var. Şu ilk butonu seçerseniz kameranızı ekrandan uzaklaştırıyorsunuz. Şimdi F9'a basıp asıl render'ı alalım. Stop diyelim bakalım. Biraz daha alsın. Şöyle bulanıklığı gitsin. Stop dedim. Bunu da kaydediyorum. Kaydetmek için şu Store Current'a basıyorum. İsim veriyorum. Ctrl A ile seçip B diyorum buna. Enter diyorum. İsmini vermiş oldum. Bulanıklaştırmayı göstermek için şimdi kameraya geliyorum. Şuradaki kamera ayarları, kameramı seçtim. Modify'a geldim. Benim bilgisayarım şu an biraz donuyor. Şimdi buradan F-stop'a geliyorum. Bunun değerini mesela 2 diyeyim. Enter diyelim. Şurada bir render alsın. Gördüğünüz gibi ön taraftaki objem daha bir bulanık oldu. F9 diyelim. Render alsın. Stop diyorum. Zaten anlaşılıyor. Şunu da kaydedelim. Bu arada size iki tane nesnenin nasıl karşılaştırdığını göstermek de istiyordum. Bu aradan çıksın. Şuradaki ayara tekrar seçiyorum ve isim veriyorum. C diyelim. Enter diyelim. Şimdi ben B ile C'yi kıyaslamak istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Mouse'un sol tuşuyla ilkine tıkladım. Buna A dedi. Geliyorum diğer seçtiğime. Bu sefer mouse'un sağ tuşuyla diğerini tıklıyorum. Bunda B dedi. Bu şekilde kıyaslama yapabiliyorsunuz. Bakın şuradaki B benim şu, C de buradaki fotoğrafım, yani şu altta yazılı isim. C'den B'ye geçtiğimiz zaman şu şekilde, yani bu C'nin render'ı, bu şekilde kıyaslama yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun.
Toplayacak olursam şu bulanıklaştırma kısmını şöyle yapalım. Önce Depth of Field'a geliyorum. Şuradakini Enable aktif yapıyorum. Daha sonra da f-stop değeriyle bunu oynuyorum. Bunun değeri ne kadar düşerse o kadar bulanıklaşma oluyor. Bu arada belki de öndeki nesne değil arkadaki nesneyi netleştirmek istersiniz. Yani öndekini netleştirmek istersiniz. Arkadakini bulanıklaştırmak isterseniz. Hani o geçişi nasıl sağlayacaksınız? Onu da şuradan Override Focus var ya, onu aktif hale getiriyorsunuz. Daha sonra burada objeyi resetleyeceğiz. Şu an resetlenmiş zaten. None diyorum. Şunu seçelim. Şimdi tekrar bir F9, hatta şuradan gösterelim. Gördüğünüz gibi bu sefer arkadakiler bulanıklaşmış oldu. Depth of Field'a geliyorum. Override Focus'u aktif ediyorum. Objeye gelip hangi objeyi net olsun istiyorsam onu seçiyorum. Buradaki gibi. Tamam. Bu buton da bu şekilde işe yarıyor. Buradan bokeh'i de kullanmıyorum. Bu da işte buradaki mesela render alıyorsunuz. Şöyle yapalım. Kenarları bulanıklaştırmaya efekt vermeyi sağlıyor. Tekrar bir kameramızı durduralım. Şöyle seçelim. Bu bokeh değerinde buradaki efektleri vermenizi sağlıyor. Onu da zaten frame buffer'dan da kullanılıyor. F9'a basıp render alırsak eğer, buradan da o ayarlar zaten yapılıyor. Efektleri genelde frame buffer'dan veriyorum. Devam ediyorum. Tilt and Shift. Ben bunu seviyorum. Kullanıyorum da. Ama şey olarak hani bunu çok fazla kullanmıyorum da bu perspektif kaçıklığı sağlıyor ama şunu her zaman aktif hale getiriyorum. Otomatik vertical tilt diyor ya. O ne demek? Şöyle söyleyeyim. Gerçi bu çaydanlıkla çok anlaşılmaz ama kameranızı dikleştiriyor. Yani mesela bunu kaldırdığımda böyle bir bulanık ama binalarda genelde hani binalar dik olduğu için yamuk durmasını sevmiyorum. Auto vertical tilt'i her zaman ben aktif bırakıyorum. Tone mapping. Bu da yine aynı şekilde frame buffer'dan ayarlar yapılıyor. LUT da öyle. Yani frame buffer dediğim şu F9 var ya. Şunu durduralım. Buradan LUT'u da buradan ayarlıyorsunuz. Bu LUT dediğimiz şey, bunu aktif yapıyoruz. Aktif yaptıktan sonra kendiniz efekt seçiyorsunuz buradan. Nasıl bir efekt isterseniz. Tabii şu an sahnemiz çok düzgün bir sahne olmadığı için anlaşılmıyor ama hani böyle Instagram'da efektler olur ya, Instagram şeyi yüklerken, fotoğraf yüklerken aynı öyle efektler var bunda da. Hangisini istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Yani buradan çok da bir işe yaramıyor. Yine aynı şekilde buradaki değerler de bu saturation, highlight falan, onları da buradan ayarlıyorum.
Yani buraları dokunmuyorum. Bu Corona'yı o yüzden çok seviyorum zaten. Çok fazla bir şey ellemiyorsunuz. Devam edelim. Tone Mapping'e baktık. LUT'u da Frame Buffer'dan oynadık. Post Pro şu zımbırtı var ya şu. Bu da aynı şekilde kamera efektleriyle alakalı. Bunu da Frame Buffer'dan oynuyoruz. Şöyle göstereyim. Bloom and Glare aynen şurasına denk geliyor. Buna tıklıyorum. Ve şuradaki okla buradan değerlerini, rotasyon, renklerini, efektlerini, artık renderiniz bittikten sonra buradaki oynamaları yapıyorsunuz. Hem buraya koymuşlar hem oraya koymuşlar. Buradaki ayardan yine bunu işledik. Kapatamadım. Şuradaki de bizim kameranın tipini değiştirmemizi sağlıyor. Ne demek istiyorum? Mesela type'a geliyorum. Buradan spherical diyelim. Çok net anlaşılmasa da kameramızın tipini değiştiriyor buradan. Şöyle bir yakınlaşalım. Kameramızın şu şekilde mesela balık gözü yapıyor. Bu spherical deyince hani Photoshop'ta bir balık gözü var ya, o şekilde bir ekran kamera yerleştiriyor. Diğer Environment and Clipping, bunu oynuyorum işte. Bunu çok seviyorum hatta. Bu ne işe yarıyor? Şu Enable aktif ediyorsunuz önce. Yakınlaştırma uzaklaştırmayla mesela bazen özellikle iç mimarlar bunu çok kullanır diye düşünüyorum. Ben iç mekanda kullanıyorum. Atıyorum mutfaktan render alacağım ama duvar giriyor araya. Kameram dışarıda kalması gerekiyor. Çok yaklaşmamam gerekiyor. Duvarın içinden geçebilmek için kullanıyorum genelde. Bunlarla yakınlaşıp uzaklaşıyorum. Tabi burada şu an öyle bir sahnem olmadığı için çok anlaşılmasa da farz edin ki şu önünüzde şöyle bir duvar var. Bunu değerini arttırdıkça o duvarı kesip içine giriyor binanın. Genelde iç mekan renderlerde bu şekilde kullanıyorum. Onu zaten mesela top görünüşüne gelelim. Bu arada kameramızın şeyini değiştirelim, lensini. Şuradan kameramızı en son spherical bırakmışız. Şunu perspektife çeviriyorum. Kapatalım bu ayarı. Enable'a baktığımız zaman şöyle yakınlaşıp uzaklaştığımızda da kameradan gözüküyor. Şu ekranımı büyüteyim. Şöyle ekranda da gör diyorum. Show viewport. Bu şekilde içine girip çıkabiliyorsunuz. Şuradaki çizgiyi takip edin. Buradan böyle girip çıkabiliyoruz. Devam edelim.
Bu kadar. <laughs> Bitmiş. Ya genel olarak şöyle özetleyeyim, çok karmaşık gelebilir ama burada ben neye oynuyorum size onu söyleyeyim. Buradan hiçbir şey değiştirmiyorum. Bazen şu target benim işime yarıyor. Hedefini seçip seçmemekle alakalı. Exposure'dan hiçbir değerini ellemiyorum. Zaten onu render butonundan ayarlıyorum. Hiçbir şey ellemiyorum. Buradan bakıyorum şu an. Bu efektleri zaten ben render sahnesinde veriyorum. Burada Auto Vertical Tilt'i mutlaka aktif bırakıyorum. Binamın dik durmasını sağlıyor. Tone Mapping yine render'dan sonra efekt vermeye yarıyor. Onu da render sahnemden alıyorum. LUT da aynı Instagram'daki efektler gibi. Buradan da hiçbir şey ellemiyorum. Yine buradaki efektler benim render'dan sonra aldığım efektler. Burası da aynı şekilde kameramın niye gözünü ben balık göz yapayım, niye silindir yapayım? Yani şey yaparken, bina yaparken çok bir işime yaramıyor açıkçası. Bunları da kullanmıyorum. Distortion'da zaten hiçbir şey yok. Environment'ı kullanıyorum. Burada bu duvarı kesmesi için kullanıyorum. Onun dışında buradan target'ım aktif olsun olmasın diye kullanıyorum. Çok az bazen şey kullanıyorum. Şunu. Bu değerde hatırlıyor musunuz? Kameranın nesneden yakınlığı uzaklığıyla alakalı. Bakın aynı şeyi bununla da yapabiliyorum. Yakınlaşıp uzaklaşabiliyorum. Bu şekilde bir Corona kameramız var. Çok basit ya. Corona'yı o yüzden çok seviyorum zaten. Kullanması çok kolay. Kurcalayın biraz. Aklınıza takılan bir şey olursa sorun bana Instagram'dan. Bu şekilde hepinize kolay gelsin.